Merhaba. Nokia'nın 41 megapiksel algılayıcıya sahip yeni amiral gemisi Lumia 1020, cep telefonları arasında fotoğraf kalitesinin çıtasını epey yükseğe çıkarıyor. PureView özelliğine sahip Lumia 1020, kamera özellikleri itibariyle bırakın telefonları, çoğu fotoğraf makinesine bile kafa tutmayı başarıyor. Nokia bu başarıyı elde edebilmek için gerek yazılım, gerekse donanım tarafında pek çok yeniliğe imza atmış. Kameralarda ışığın ilk dokunduğu bölüm bildiğiniz gibi lenstir. Telefonda bulunan Carl Zeiss lens bu noktada toplam performansa ciddi bir katkı sağlıyor. 26 mm fokal uzunluğa sahip olan bu lens geniş bir görüntü açısı sağlarken f2.2'lik diyafram açıklığı loş ışıkta bile temiz fotoğraflar elde edilmesine imkan sağlıyor. Ayrıca hem LED hem de xenon flash olması çekilen fotoğraflardaki rahatsız edici flash etkisini minimuma indirgiyor ve renklerin doğallığını bozmadan parlamaları azaltıyor. En önemli kamera özelliklerinden biri de tabii ki optik imaj sabitleme. Çoğu telefonda bulunmayan bu özellik sayesinde elimizdeki titremenin çektiğimiz görüntüde bulanıklık oluşturması başarılı bir şekilde önlenmiş. Nokia Lumia 1020'de oldukça zeki otomatik çekim özellikleri mevcut. Fotoğraf çekimi hakkında hiç bilgisi olmayan kullanıcılar bile kolayca yüksek kaliteli fotoğraf ve video çekimi yapabiliyor. Diğer yandan eğer fotoğraf konusunda bilgiliyseniz Nokia Cam uygulaması sayesinde ISO, beyaz dengesi, enstantane ve pozlama gibi değerleri de isteğe bağlı olarak elle ayarlayabilirsiniz. Dahası odak noktasını bile isteğe bağlı olarak kontrol etmek mümkün. Aynı fotoğrafı hem 34 hem de 5 megapiksel olarak kaydedebildiğimiz Nokia Lumia 1020'de istersek sadece 5 megapiksel çözünürlüklü çekimlerde yapabiliyoruz. Lumia 1020'deki yüksek çözünürlüğün avantajları gerçekten de çok fazla. Bunların başında tabii ki yüksek detay seviyesi var. Ayrıca zoom yapabilme ve fotoğrafı yeniden çerçeveleyebilmeyi de unutmamak gerek. Her iki özellik de günlük hayatta sürekli işinize yarayacak oldukça pratik işlevler olarak öne çıkıyor. Yeniden çerçeveleme özelliği sayesinde kalite kaybı olmadan çok farklı kompozisyonlar yaratabiliyoruz. Üstelik bunları beğenmememiz durumunda fotoğrafı kolayca eski haline getirmek de mümkün.